Uhud'u görün, Uhud'u yaşayın. Gençler huzurunuzda, Hazreti Hamza huzurunuzda, sahne gözyaşına boğulsun. Allah yardımcıları olsun. Savaş başlıyor.
Habeşli köle. Seni özellikle seçtim. Bu şeref için Mekke'nin bütün yiğitleri sırada. Ama ben seni istedim. Adın gibi vahşisin. Uhud'da elim kolum olacaksın. Aklın da bana uyacak. Tek bir işin var ve tek bir atış yapacaksın.
Evet Mekke'nin ulu kadını. Bana işimi söyle.
Senden Hamza'yı istiyorum.
Hamza mı?
Evet, kanlım, can düşmanım. Babamın canını alan ve putlarımıza savaş açan kişi.
İş büyük. Bedeli de büyük olmalı.
Sen bana Hamza'yı ver, Mekke'nin bugüne kadar görmediği servet ve üne ulaş.
Siz sahibimle de görüşün, ben emrinizdeyim.
O iş tamam, sen merak etme. Yeni sahibim benim. Sen iyi hazırlan, mızrağın hedefi bulsun. Yoksa arslanlara sen yem olursun.
Bir kölenin size hizmetinizde ölmesi de bir şereftir.
Bırak şu yer alma sözleri ve ölmeyi değil, Hamza'yı nasıl öldüreceğini düşün.
Emriniz yerine getirilecek.
Aferin köle. Hamza! Hamza! Babamın katili. Cana karşı can. Hayır, yetmez. Deşilen ciğere, sökülen kalbe karşılık aynısı. Ama ben çağlarca unutulmayacak bir öç alacağım. Senin ciğerini, kalbini söküp yiyeceğim. Artanını da putlara sunacağım. En büyük darbe de amcaoğlun inecek. Sensiz sağ kolu kopmuş olacak. O zaman yanındakiler kolayca dağılıp gider. Böylece Şam yolunun güvenliği sağlanacak. Ayrıca putlarımız da korunacak. Mekke yeniden eski mutlu günlere, birlik ve beraberliğine kavuşacak. En çok muhtaç olduğumuz da işte bu.
Durun! Allah versin olun. İşte bunun için emrolundum. Ammar, neredesin? Yaklaş. Buradayım ya Hamza. Muhammed'i koruyun. Özellikle ona saldıracaklar. Anam babam Muhammed'e feda olsun. Yasir'in Selam Bey, kendisi güvende. Yasir'in oğlu. Aman diyene dokunulmasın. Çocuklarla uğraşmaktan kaçının. Haydi dokunmayın. Hamza, Allah Resulü ne buyurursa aynısı oluyor. Okçulara bir daha söyle. Yerlerinden ayrılmasınlar. Bu zehri ezik sağ kolu güçlendirsin. Orada bir zorla var. Hemen ileteceğim. Sen de kendini koru. Açık gitme ya Hamza. Allah'ın emri olur. Bulun. Allah için bulun. Aslanın icra. Buzlarımıza da saldırın. Saldırın aslanlarım.
Niçin oyalanıyorsun ahmak köle? Hadi işte tam sırası. Savursana mızrağını. Sevgili babamın ruhu ve mübarek putlar. Bugün hepiniz sevineceksiniz. Ben Hamza'yı Halit Muhammed'i aklayacak. Sevgili kocam Ebu Süfyan da Mekke zaferle dönecek. Kabe'deki putlar adaklar adadım. Şarap fıçılarımız boşalmak için Mekke Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman erkeklerini bekliyor. Herkese kese kese altın, fıçı fıçı şarap ve istedikleri kadar kadın. Hadi ahmak köle, ne duruyorsun? Yık şu Hamza'yı.
Allah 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 Allah. Emrini yerine getirdim ya Hamza. Güzel. Kureyş Bedir'in intikamını almak istiyor. Onun için tüm gücünü toplayıp gelmiş. Cihat zorlu geçiyor. Yaralımız çok. Evet, şimdiden otuz üç şehidimiz var. Allah onlara kim bilir ne güzellikler vermekte. Çoğu genç ve bir kısmı da insanlar. Safiye'ye haber et. Yaralılara baksın. Allah Resulü'nü sakın ihmal etmeyin. Halit arkadan dolanıp oraya yüklenecektir. Tamam ya Hamza.